Arkadaşlar, bölgenizden durum bilgisi alabilir miyim?
56-21. Bölge Turan Güneş, bölgemde herhangi bir olumsuzluk yoktur şefim.
Ankara kent genelinde Fen İşleri Dairesi Başkanlığımızca 24 saat esasına göre karla ve buzla mücadeleye devam ediyoruz. Ankara Büyükşehir Belediye'miz tarafından üretilen solüsyon malzemesini yollarımızın buzlanmasını önlemek amacıyla cadde ve bulvarlarda kullanmaktayız. Üretilen solüsyon malzemesi yaklaşık 48 saat etkili olmaktadır. Ayrıca üretilen solüsyonun araçlara, asfalta, doğaya herhangi bir zararı bulunmamaktadır. SözVerdikÇalışıyoruz.